Kaygı bozukluğu, anksiyete bozukluğu olarak da adlandırılan kaygı bozukluğu, duygu durumu değişikliği olarak tanımlanıyor. Bireyin duygularını ani ve yoğun bir şekilde yaşadığı psikolojik bir rahatsızlık olarak ortaya çıkan kaygı bozukluğu, çarpıntı ve nefes darlığı gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Kaygı bozukluğunun kontrol altına alınabildiğini söyleyen Özel Meddem Hastanesi psikoloğu Burak Uzal, terleme, nefes darlığı ve saç dökülmesi gibi belirtilerde mutlaka bir psikoloğa başvurulması gerekiyor dedi.
Kaygı bozukluğu bizim aslında literatürde anksiyete bozukluğu olarak tanımladığımız durum. Nedir peki bu anksiyete bozukluğu? Ee, anksiyete bozukluğu aslında bir duygu durumdur. Yani bütün insanların nasıl gülmeleri, ağlamaları normal bir durumsa aynı zamanda bizim kaygılanmamız da normal olan bir durum. Tabii bu kaygı durumunun normal olmasıyla birlikte belli bir düzeyin üzerinde olması durumunda maalesef burada bireyde işte kimi zaman kalp çarpıntısı, nefes darlığı, işte soğuk soğuk terleme, kimilerinde saç dökülmesi, kimilerinde saç beyazlaması, kısaca ayak tırnağından saçının teline kadar vücudunun herhangi bir noktasında kaygı sebepli, stres sebepli bir takım belirtilerle karşılaşabiliyoruz. Bunun az önce bahsettiğimiz gibi normal bir durum. Yani evet, hepimiz kaygı yaşamalıyız. Hepimizin hayatında kaygı kaynaklı bazı durumlar olmalı. Ama bizim asıl istediğimiz bunun yaşanmasından ziyade kaygının kontrol altında tutulabilmesidir. Kaygı kontrol altında tutulamadığında az önce bahsetmiş olduğumuz maalesef belirtilerle karşılaşıyoruz. Burada istenilen şu, e, hatta şöyle bir örnek verebilirim. E, öğrencilerde sınav kaygısı dediğimiz, gene yetişkinlerde bu kimi zaman aile kaynaklı olabilir, kimi zaman birisini kaybetme kaynaklı olabilir, kimi zaman ölüm dediğimiz bir korku, bir kaygı durumu gene ortaya gelişebilir. Bizim burada istediğimiz durum, evet bunlar olabilir ama bunları minimum düzeyde, belli düzeyde hissetmeliyiz. Belli düzeyin üzerine çıktığımızda bir takım olumsuz belirtilerle, az önce saydığımız durumlarla karşılaşmış oluyoruz. Bu da maalesef artık e, sosyal ilişkilerde bir takım problemlere, bireyin gene gündelik hayatında işlerine odaklanamamasına, gene aynı şekilde konsantrasyon anlamında bir takım güçlüklere sebebiyet verdiği için istediğimiz ne? Bu gibi belirtileri hissettiğimizde, sosyal ilişkilerde zayıflama hissettiğimizde, fizyolojik anlamda yani vücudumuzda bir takım problemlerle karşılaştığımızda, gene ruhsal anlamda işte motivasyon düşüklüğü, kendimizi kötü hissettiğimiz, kendimizi huzursuz hissettiğimiz, gene özellikle uyku problemi, yeme bozukluğu gibi durumlarla karşılaştığımızda bir psikoloğa başvurmanın öneriyoruz. Bunu neden öneriyoruz? Bazı durumlara yolun başında müdahale ettiğimizde bunu çözebilmek, bunun üstesinden gelebilmek çok daha kolaylaşıyor. Ama olaylar, problemler üst üste bindiğinde maalesef kontrol etme anlamında birazcık daha uzun, birazcık daha meşakkatli bir yol bizim karşımıza çıkmış oluyor.